Son dakika, gözler o tarihe çevrildi. Yerli savaş uçağı geliyor. Türkiye silah sanayinde arka arkaya önemli adımlar atmaya, kendine yeter bir ülke olmaya devam ediyor. Bu kapsamda ilk savaş uçağı on sekiz Mart iki bin yirmi üç yılında hangardan çıkacak. iki bin yirmi sekiz yılında ise TOGG'larda yerini alması, yani Türkiye'nin semalarında yerli uçakların uçması hedefleniyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Savunma Komisyonu üyeleri geçen günlerde Savunma Sanayi Başkanlığı ve Aselsan'ı ziyaret etti. Komisyon üyesi milletvekillerine kurumların devam eden çalışmaları ve yeni projeler ile ilgili detaylı bilgi verildi. Tank denemeleri yapılıyor. Tank palet fabrikasında üretilen Altay tanklarının motorları ile ilgili Almanya ve Güney Kore ile temaslar uzun süredir devam ediyordu. En sonunda Güney Kore'den motor geldi. Denemeler yapılıyor. SİHA'lara yerli motor. Türkiye'nin yüz akı İHA ve SİHA'ların motor ve bazı aksamları Ukrayna'da üretiliyordu. Rusya'nın bu ülkeyi işgaliyle birlikte bunların tedarikinde belli sıkıntılar yaşanmaya başlandı. Daha önce çıkartılan zorluklar nedeniyle başlatılan yerli motor projesine hız verildi. Yapılan bu çalışmalar sonuç verdi ve motorlar deneme aşamasına geldi. Kısa bir süre içerisinde sonuç alınıp yüz akı İHA ve SİHA'ların yerli motorlu uçması hedefleniyor. Milli savaş uçağı hangardan çıkıyor. Milli Muharip Uçağı ile ilgili çalışmalar hakkında da bilgi paylaşıldı. Uçağın ilk denemeleri on sekiz Mart iki bin yirmi üçte yapılacak ve böylece ilk kez hangardan çıkmış olacak. Denemelerin en az üç dört yıl süreceği, Milli Muharip Uçağı'nın iki bin yirmi sekiz yılında stoklarda yer alabileceği belirtiliyor. Bin büyük şirket arasında Aselsan elektronik sanayi ürünleri üretiminde dünyanın en büyük yüz şirketi arasına girdi. Aselsan'ın yeni bazı projeleri hayata geçirilerek Deniz Kuvvetleri ve Jandarma tarafından kullanılmaya başlandı. Özellikle yeni uzun menzilli radarların aktif olarak kullanılıyor.